Şimdi Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Nükleer Tıp Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Bekir Taşdemir bizimle birlikte. Hemen Bekir Bey'e döneceğim. Hocam gerçekten çok önemli bir uyarı ki biz iki bin yirmide işte başımıza gelmeyen kalmadı. Doğal felaketleri de gördük.
Evet.
Zaten hala Covid on dokuzla uğraşıyoruz. Bir bu eksikti dediğimiz noktada bir de nükleer serpintili toz. Ben böyle anladım. Doğru mu anlamışım? Biraz detaylandırabilir misiniz lütfen?
Doğru. Doğru. Ee, şimdi bu e, nükleer serpintili toz diye bahsettiğiniz durum e, aslında Şubat ayının başlarında Fransa'da e, toz bulutlarının Sahra Çölü'nden bu bölgeye gelmesiyle söz konusu oldu. E, Fransa'da bir bilim insanı e, bu tozları analiz yaptığında sezyum yüz otuz yedi denilen bir radyoaktif maddeyi tespit ettiğini bildirmiş.
Şimdi bu sezyum yüz otuz yedi denilen madde, sizin de bahsettiğiniz Fransa'nın çölde yaptığı nükleer denemelerden geriye kalan bir iz bu.
Evet. Art-
Peki bizi ne kadar ilgilendiriyor?
Evet.
Biz yani camı pencereyi açmayalım oturalım diyeceğimiz noktada bir tehditle karşı karşıya mıyız?
Ee, bunun tabii ki net olarak ölçümü yapılmadan net bir şey söylemek mümkün değil. Tabii Fransa'dan bu bölgeye gelinceye kadar da onda e, o toz zerreciklerinde, kalıntılarda azalma mutlaka olacaktır.
Peki Çernobil mesela, ben nükleer radyoaktif madde deyince hemen Çernobil aklıma geliyor.
Hı hı.
Hani Çernobil'le ilgili de biz önce kaygılanmamıştık ama sonra baktık ki Karadeniz bölgesinde kanser hastalıkları patladı. Yani böyle bir rahatlık olmamalı diye düşünüyorum.
Ya şöyle ifade edebiliriz. E, radyasyonun aslında bizim tıbbi olarak önerimiz e, her türlüsünden kaçınabildiğimiz düzeyde kaçınmak gerekir. E, gereksiz yere radyasyon almamak gerekir.
Hı hı.
Ama şunu da unutmamak lazım. E, aslında bizim e, dünyadaki yaşamımız sırasında zaten biz doğal radyasyona bir miktar maruz kalmaktayız.
Anladım. Ama yine de dikkatli olmamız gerektiğini de bilelim.
Tabii ki yani radyasyonun e, hiçbirisini mümkün mertebe yersiz yere almamakta fayda vardır.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Biz Çernobil'de acı bir tecrübe yaşadık ne yazık ki. Bakın şimdi de Sahra Çölü'nden çıkan, Fransa'da görülen sezyum yüz otuz yedi diye bir radyoaktif madde var. Bu Türkiye'ye de gelebilir. Bu uyarıyı da böylece paylaşmış olduk.